Arkadaşlar merhaba. Bu hafta sektör uygulama dersinde bağlayıcılar konusunu işliyoruz. Bağlayıcılar konusunda size uygulama ders olarak daha önce yapmış olduğumuz e, balık suyundan e, bir balık çorbası elde ettik. Yani limon suyu ve yumurta sarısıyla bağlayacağız arkadaşlar. E, balık suyu çorbası için malzemeler gelecek olursak şu şekilde yapmış olduğumuz balık suyu. Ardından ben levrek kullanmıştım. Normalde iskorpit balığı daha çok iyi gidiyor balık çorbasına. Şimdi o bu levrek balığını, balığını e, haşladım, e, kılçıklarından ayırdım arkadaşlar. E, balık çorbası için elverişli hale getirdim. Sonrasında e, limon, e, bir adet limon suyu, sonra tuz, karabiber, ardından soğan, bir adet soğan, e, aroma vermesi için yine patates, e, havuç e, ve normalde sap kerevizi kullanması daha uygun olmasına rağmen ben e, kereviz kökü bulduğum için bunu kullanacağım. bir bölü iki, yani bir kerevizin yarısı, un ve yumurta sarısı arkadaşlar. Yemek, e, sebzelerimi burnuvaaz şeklinde doğrayacağım. Sonra aşamasıyla birlikte bunları pişirip stok suyu, balık suyunu verip sonra kaynamaya başladığında e, balığımı ve daha sonrasında en sonunda tuzunu biberi verdikten sonra liyasonla bağlayacağım arkadaşlar. Şimdi doğrama işlemlerini gerçekleştiriyorum. Öncelikle patateslerimi burnuva şeklinde doğrayacağım. Yani toplu iğne başı. Şimdi havuçlarımı doğruyorum arkadaşlar. Yine burnuva şeklinde. Hepsini aynı boyutta doğruyorum. Ve farkındaysanız hiçbir tanesi balıktan büyük değil. Evet, şimdi kerevizlerimi doğruyorum. Son olarak soğanımı burnuva şeklinde doğruyorum arkadaşlar. Burada bir hafif bir çürük var. Bu yemeğimizi acıtır.
Evet arkadaşlar, sebzelerimi doğradım. Gördüğünüz gibi hepsini brunoise şeklinde. Şimdi sırasıyla e, tenceremde yağını, tenceremi ısıtacağım. Sonrasında yağımı erittikten sonra e, soğan, havuç, sonra kereviz, sonra un, daha sonrasında stoğumu vereceğim. Stoğumu verdikten sonra biraz kaynamaya bırakacağım. E, hafif kaynamaya başlayınca patateslerimi vereceğim. Sonra tekrardan iyice piştikten sonra balığımı vereceğim son noktalarda. E, çünkü balığım içinde daha çok durursa ezilir, parçalanır arkadaşlar. Aynı zamanda karıştırırken karıştırmaya dikkat edeceğiz. Çırpma teli falan kullanmayacağız balığımızı attıktan sonra. Sonrasında da sevgili gençler, asıl konumuz olan bağlayıcılar konusunda liyazon, yani limon suyu ve yumurta sarısıyla e, şeyimizi bağlayacağız balık çorbasını. Son olarak da tuz, beyaz biber veyahut da karabiber, yoksa karabiber. E, en sonunda giderken üzerine dereotu da dereotu doğrayabilirsiniz. Bu şekilde olacak. Şimdi aşamalarla birlikte sırasıyla pişirmeye başlıyorum. Arkadaşlar şu anda tenceremi ısıtıyorum. E, tereyağımı ilave ediyorum. Şimdi erimesini bekleyeceğim. Birazcık da zeytinyağı kullanacağım. Çünkü e, balık çorbalarında zeytinyağı iyi gidiyor. Birazcık daha lezzet vermesi için zeytinyağı. Şimdi eridikten sonra soğanlarımı atıyorum içerisine. Soğanlarımı ilave ediyorum. Güzelce bir şekilde bunları pembeleşinceye kadar kavuracağım. İlave ediyorum şimdi. Unumu ekliyorum arkadaşlar. Ardından un kokusu gelene kadar kavuracağım unumu. Sonra stoğumu vereceğim. Bakın, un kokusu gelene kadar, kavrulmuş un kokusu gelene kadar unumu kavuruyorum. Bu püf noktasını unutmayalım lütfen. Şimdi de iyice kavurduktan sonra balık suyumu veriyorum. Biraz kaynamaya başladı. Şimdi diğer sebzelerimi ilave edeceğim.
Yaklaşık bir on on beş dakika civarında kısık ateşte e, sebzelerimiz pişti. Yavaş yavaş da kıvama geldi. Şimdi e, balığımı ekliyorum. Balık suyunu yaparken yapmış olduğum balıkları ayırmıştım. Şimdi ondan da balık çorbası için kullanıyorum. Artık bu saatten sonra yavaş yavaş karıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi tuzumu vereceğim. Tuzumu verdikten sonra da limon suyu ve yumurta sarısı ikisini birleştiriyorum. Sonra da güzelce çıktıktan sonra çorbamı verirken önce anlatayım. Sonra verirken sıkıntı olmasın. Temperleme yapacağım. Birazcık çorbamın içindeki sıvıdan alacağım. Ilıştıracağım buraya yani. Buradaki yumurta sarısı ve limon suyunu. Sonra çorbamın altını kısacağım. Kaynamıyormuş gibi yani. Kaynama derecesini noktaya getireceğim. Sonra bununla birlikte bunu bağlayacağım. Çorbamın altını kısıyorum. Bekliyorum birazcık. Şimdi yavaşça. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çorba bağlandı. Son noktaları. Tadın tuzunu ben kontrol edeceğim ayrı bir kaşıkla. İsteğe bağlı, söylediğim gibi dereotu da doğranabilir. Çorbamız bu şekildedir. Afiyet olsun.